I think the girls with their nails done now.
Evet, selam arkadaşlar. sekiz Mayıs iki bin yirmi beş yama notlarına hoş geldiniz. Bu haftaki bakımımızda herhangi bir içerik yaması gelmedi. Zaten bunu ön yamada ve geçen haftaki yama notlarında söylemiştim. Bilginize, o yüzden sadece sunucuyu aç kapa yaptılar. Bir etkinlikler bitti. Bunları zaten dün anlatmıştım. Yeni iki etkinliğimiz ve inci dükkanı geldi. Bu videonun da amacı odur. Onu hatırlatmak için bilginize. Evet. İlk etkinliğimiz heyecan verici hava ile birlikte günlük giriş ödülü. Birkaç gündür Wax'ın e, çığlığı geliyordu biliyorsunuz. O yüzden yeni giriş ödülleri geleceğini anlamışsınızdır ve yeni giriş ödülleri geldi. Şöyle hızlıca gösterelim. Çok ekstra özel farklı bir şey yok. Tek özellik bu son günlerde Wax vermek yerine sadece yirmi sekiz günlük bir giriş ödülü yapıp bu sefer son günlere koymamışlar. Normalde biliyorsun otuz beş günlük oldu. Son beş günü şey olurdu. Wax çığlığı gibi uyduruk bir şey ya da bir hafıza parçası. E, kalan otuz günde güzel şeyler oldu. Bu hafta bu sefer yirmi sekiz günlük yapmışlar. Büyük ihtimal yirmi sekizinci günden itibaren bir şeyler duyuracaklar, anlatacaklar ya da bir şeyler gelecek ya da büyük bir versiyon gelecek diye tahmin ediyorum ben. Çünkü yirmi sekiz günlük giriş ödülü çok nadir yapar B D O. Yapıyorsa o tarihte bir şey getireceği içindir. Maceracının tarzına bir dokunuş, size özgü kombin sergileyin. Bu etkinlik önceden gelmişti ama geleli bayağı olmuştu. İyi olmuş arkadaşlar, geldi. Güzel bir etkinlik. Maksimum on tasarımcı seçecek arkadaşlar. Kendi tarzınızı yansıtan bir kombin önereceksiniz. Seçilen on kişiye ödüller. Premium kıyafet seçim kutusu bir x ve eski ay kutsama paketi on beşlik verilecek ve ilk üç kişi arasında seçilen maceracının kombinde özel önerilen kombin kıyafet paketi olarak çıkartılacak arkadaşlar. Bunlar da direkt o önerilen kombin kıyafet paketini alacaklar kendi tavsiyelerini. Etkinlik konseptiye katılım sağlanan kıyafetler atmosferi kombinasyonu dikkate alınarak Black Desert hizmet ekibi tarafından yapılan iç değerlendirmenin sonucu maksimum on aday ve en fazla üç kazanan seçeceğini unutmayın arkadaşlar. Katılımla ilgili bilgi arkadaşlar. Katılım için bir kombin yapıyorsunuz. Bu kombini iki türlü şekilde yapabiliyorsunuz. Birinci yöntem, sahip olduğunuz kıyafetleri kendi tarzınızda karıştırıp eşleştirin. Mesela bunu boyadınız, işte renk kodları şunlar falan filan diye yazabilirsiniz. Ya da inci dükkanındaki karıştır eşleştir fonksiyonu ile oluşturabiliyorsunuz. Ama bunu yaptığınızda renkleri değiştiremeyeceksiniz. Sadece kombinleyebileceğinizi unutmayın. O yüzden sizde varsa onları kullanmaya çaba gösterin. Eğer kostüm setiniz bolsa o karakterle seçim yapabileceğiniz seçenekler varsa bol bol. Bunu yaptıktan sonra katılım formatını kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Ekran görüntüsü video panosuna kombinizi yüklüyorsunuz. Pano başlığına önerilen kombin kısmını alıyorsunuz ve içine giyilen kıyafet bilgisi ve boya bilgisini yazıyorsunuz. Kendi önerdiğiniz kombini ve boya bilgilerini birlikte paylaşıyorsunuz. Gönderi oluşturma örneği işte zırh kısmına eldiven ayakkabıda da ise sadece zırh kısmı eşya adını yazıyorsun. Örneğin burada her şeyi yazmış gördüğünüz renk kodundan işte şunları bunları kullandım diye gördüğünüz üzere etkinlik böyle. Etkinliğin süresini de söyleyeyim. Onu en başta atladım. sekiz Mayıs ile yirmi iki Mayıs Perşembe bakımı arasında.
Evet, İnci Dükkanı. İnci Dükkanı arkadaşlar iki adet indirim kuponu geldi. Şu an İnci Dükkanı açarsanız orada görebileceksiniz. Gördüğünüz üzere on dört Mayıs'a kadar geçerli iki tane indirim kuponu var. Bunlar her şey geçerli. yüzde on ve yüzde indirim. Ee, şey yüzde yirmi indirim İnci Dükkanı'ndaki, bilginize. <clears throat> sekiz Mayıs bakım öncesi oluştu aile yöneldi. Yani bu videodan <laughs> bu, herhalde bu videoyu izleyen herkes almış olacak. Paketler. Kıyafet paketi geldi arkadaşlar. sekizli premium kıyafeti ve dörtlü premium kıyafet paketi geldi. üç bin üç yüz otuz sekizinci ve bin sekiz yüz kırk sekizinci. Bunları oyun içinde göstereceğiz şuradan. <clears throat> Şöyle. Satın alma kısmında her aile için beş. Buff paketleri geldi. Eski ay kutsama, değerli paket, kutsama, yüz seksen günlükler. Bunları kaçırmayın. Eğer yani değerli paket kamasıyla eksik kesin yüz seksen günlük alın. Bunlar olabilecek en worth paketler yani bilginize. Zanaatkar hafızası yardım seti paketi. Dörtlü yardımcı pakette geldi. Onun dışında beceri değişim kuponu seçim kutusu geldi. Ve bu haftakinde Nadar parşömeni yüzde yirmi indirim arkadaşlar. Bilginize. <clears throat> Evet. Premium paket böyle. Okta premium paket gördüğünüz üzere sekiz tane premium paket. E, premium kostüm paketi. Artı iki tane artı basma kiti level beş ve yüz yirmi F S alıyorsunuz. üç bin üç yüz seksen sekizinci aile başı beş limit var. Quadra'da da dört tane kostüm. Artı basma kiti level dört. Art, yaşam destek paketi level üç alıyorsun. bin sekiz yüz kırk sekizinci aile başı beş limit var. yüz seksen günlük işte her şey ortaya karışık paketi üç bin yüz ellinci. Bunu almayı tavsiye ederim. Eğer bu bufflarınız eksikse iki bin beş yüz yirmiye geliyor. Bir de şu ay kutsaması bilmem nesi olduğu için onda da bayağı kategori atlarsınız. Yok sadece değerli paket ya da Kama Silvi'ye falan lazımsa onları da alabilirsiniz. Hangisi lazımsa arkadaşlar. O yüzde yirmi ve yirmi, on kuponları. Eğer eksiniz varsa kesin bunları kapatmaya harcayın bence. Onun için zanaatkar paketi yedi yüz ikinci. iki yüz zanaatkar. Artı basma destek kiti level beş. Yaşam destek kiti level üç. Aile başı beş limit var haftada. yedi yüz ikinci alabiliyorsunuz. Bunun daha uyduru da üç yüz yetmiş sekizinci aile başı haftada beş. yüz zanaatkar artı basma level kiti dört ve yaşam destek kiti level iki alabiliyorsunuz. Quadri hizmetçi paketi. dört tane hizmetçi seçimi yapabileceğiniz paket arkadaşlar. Aile başı toplam beş kere alınabiliyor. Bayağı worth. Eğer eksiğiniz varsa hizmetçi böyle kapatın. sekiz yüz otuz ikinci. dört yüz seksen inci bir kere alınabiliyor. Bu çok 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 worth. Çünkü gördüğünüz üzere toplam on tane kendi seçeceğiniz beceri kuponu alıyorsunuz. İşte ister peri becerisi değiştirme, ister at becerisi değiştirme, ister, ister pet becerisi değiştirme alabiliyorsunuz. Bayağı worth. O yüzden aile başı bir kesin alın. Yani illa ihtiyacınız vardır eğer oyun yeni başladı. Eski oyuncusuna çok gerekmiyor ama yeni oyuncuysanız kesin alın. En kötü kutular dursun yani. Kutu hemen kullanması gerek yok çünkü lazım olunca açarsınız. bin iki yüz yetmiş yedinci üç tane premium kostüm. Bir tane şu Ee, içindeki şeylerden seçebileceğiniz bir seçim kutusu. Ee, depo büyütme kutusu, iki tane O P scroll, bir tane yüzde elli drop S C'sinden beş tane düşen e, paket ve Elinin ve Fugar'ın büyülü ikisini alabiliyorsunuz bin iki yüz yetmiş yedinciye. Sanki geçen hafta gelmişti. Ama emin değilim. Neyse. Aile başı bir limit var. Kesin alın. Bayağı worth. beş yüz dördüncüyü aile başı beş kere alabiliyorsunuz. üç tane üç yüz dakika sadece iki tane arası sıcak şey ve burada gördüğünüz ürünlerden toplamda iki tanesini seçiyorsunuz. Sanırım bu da geçen hafta gelmiş. Sanırım buradan itibaren geçen hafta gelenler. Çünkü on beş Mayıs'ta bitiyor herhalde öyle. Evet, onun için ikili premium kostümü alabiliyorsunuz. yedi yüz yetmiş aile başı bir. Baya güzel. Bunun üzerine bir de yüzde on ya da yirmi kullanıp daha da indirim yapabileceğinizi unutmayın. Eğer yukarıdaki şeyleri beğenmediyseniz. iki çarpı Ghost üç yüz yirmi inci. Bunların hepsi aile başı bir. Geçen hafta anlatmış, hızlı geçeceğim. iki yüz yetmiş inci yüz artkar. otuz yedi inci üç tane depo büyütme. Bunu kesin alın. Bu çok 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 worth. Yani eğer oyuna başladıysanız, yeni başladıysanız ya da o geri dönerseniz büyük ihtimal deponuz full değildir. İlla kullanırsanız kesin alın. Marnie'nin işlenmiş yakıtı alabilirse üç yüz otuz yakıta. Bence boş ama. İşte tercih. İşte bu kutu işte kesen ne demek isterseniz bunlar dur- duruyor. Word diyorlar ama yani asla o ge- gelmiş geçmiş en O P olan şey kadar iyi değil. E, adı unuttuğum kese kadar iyi değil. Hmm, bunlar da geçen hafta gelen şey. Ha, pardon, vefa zaten bu. Nadir indirim var yüz yirmi zaten söylemiştik. iki yüz altmış dördüncüye aile başı limit zaten burada yazıyor. Bu besler de önceden gelen şeyler. O yüzden şöyle hızlı hızlı gösterip geçiyoruz. Merak ediyorsanız bakabilirsiniz. O kombin yapma özelliği de şuradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan mix match'e tıklıyorsunuz. Sonra bak buradan mesela bunları bunları seçtin diyorsunuz. Sonra buradan başka bir kostüm seçerseniz hemen göstereyim. Mesela burada Media'nın zırhı seçtim. Buradan Lovely Bloom'un, aa lan bu tam setmiş. Püh, dur. Lan tam set olmayanları göster bana. Ha. Mesela buradan bu zırhı seçtim. Bu Akademiyanın ama eldivenlerini aldım. Ya da işte ayakkabısını aldım. Ya da işte helmet aldım. Deyip böyle bir kombin yapabiliyorsunuz. Ya bu anlaşılmıyordu. Şöyle yapayım. Karıştırıldığı kom. Heh, bak şu an mesela daha bir kombinimsi farklı kostümler olduğu belli oldu. Demin şey okul kıyafeti olduğu için hiç anlaşılmıyordu. Neyse. O mix match özel de böyle kullanabiliyorsunuz. Bildirmiş olalım. Evet, bugünkü yayınımız bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu hafta büyük ihtimal Global Lab'den itibaren tekrardan eski düzenine kavuştuğunu tahmin ediyorum yamaların ve içeriklerin bilginize. O yüzden başka video görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer Global Lab'de düzelmezse haftaya görüşürüz. Güzel içerikler tekrardan. Haydi görüşürüz. Bay bay. Bu arada video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı, iki buçuk T L'den başlayan fiyatlara memnun olup destekliyoruz bize. Bedava desteklemek isterseniz adblock'unuzu kapatarak ya da kanalı izleyerek destekleyebilirsiniz. Unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.